Doğuştan olan rahim hasarları, rahim anomalileri dediğimiz olaylar bizim tarafımızdan açık veya kapalı ameliyat teknikleriyle yapılabilmektedir. Bunlar nelerdir? Vajenin olmaması, rahimin bölmesinin olması, rahim içerisinde yapışıklıklar olması, vajen içerisinde yapışıklıklar olması gibi patolojik doğumsal durumlar hastanemizde kolaylıkla tedavi edilebilmektedir. Bununla ilgili olaraktan cerrahi işlemler uygulanmaktadır. Kapalı cerrahi ile bunları çözümlemek bizim tercihimiz oluyor. Bu hastanın yaşam kalitesini arttıran bir sistem. O nedenle Avicenna Ataşehir Hastanesi bu konuda yetkin bir hastane.